Merhaba, bu dersimizde cetveller yardımıyla küp çizimi yapacağız. Fakat yine küp çizimi yapmadan önce de bir kaçış noktamızı ve bu kaçış noktamıza paralel gidecek bir ufuk çizgimizi belirlememiz gerekecek. Öncelikle küpümün tabii ki bana bakan yüzeyini çizmem gerekiyor. Ve ben yüzeyimi çiziyorum. Bana bakan yüzeyini çizdikten sonra daha önce yapmış olduğumuz işlemler gibi noktalarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için yine cetvel yardımıyla bir işlem yapacağım. Noktamdan köşe birime düz bir çizgi çekiyorum. Bunu biraz daha bastırmadan çekiyorum ki daha sonra silmek istediğimde silebileyim. Görmüş olduğunuz gibi bir yüzüm var ve giderek daralacak bir perspektif oluşturacağız. Burada yine bu çizgime ve bu çizgime paralel bir çizim yapmam gerekiyor. Yine cetvel yardımıyla şu noktadan şu noktaya, artık küpten daha çok şeye benzeyecek ama e, bir dikdörtgene benzeyecek ama önemli olan mantığını kavramak. Bir de bu çizgime paralel bir çizim yapabilmek için buraya bir çizgi atmış oldum. Bu noktadan sonra da bu parçalarımı birleştirmem gerekiyor. Bastırmadan çizmiştim hatırlarsanız. Ve şu an biraz daha bastırarak parçalarımı birleştiriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi bir dikdörtgen oluşturmuş durumdayız şu an perspektif şeklinde giden. Fakat neden bu kadar bir uzak noktayı seçtim? Çünkü bunun bir ikincisini yapalım istiyorum. Nasıl daraldığını hep birlikte görelim noktamıza yaklaştıkça çizimimizin. Bunun için yine cetvel yardımıyla bir ikinci çizim belirliyorum. Arasına biraz boşluk koymuş olacağız. Daha sonra ikinci bir noktaya daha aynı paralel çizgiyi atıyorum. Ve bu paralel çizgilerimi üst tarafta da birleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Yine arada kalan çizgilerimi de birleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve şu noktamı ve şu noktamı da birleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ikinci bir dikdörtgen daha oluşturmuş olduk. Aradaki çizgileri temizlediğimde görmüş olduğunuz gibi biraz daha yan yana duran, iki tane yan yana duran bir dikdörtgen olduğunu göreceksiniz. Şöyle bir şekilde. Burada önemli olan noktaları belirlememiz gerekiyor. Benim odak noktam burası değil de burası olsaydı arkadaşlar, tahmin edebileceğiniz gibi aslında çizimlerim farklı olacaktı. Ya da benim ufuk çizgim burada değil de şöyle bir hizada olsaydı böyle referans çizgileri alacağım için daha farklı olacaktı. Yani noktamızın nerede olduğu bizim için çok önemli ufuk çizgimizle beraber. İsterseniz buna da bir örnek yapalım hızlıca.
Hatta bunu şöyle yapalım. Aynı çizgi üzerinden yapalım. Yine aynı mantıkla, az önce yaptığımız mantıkla görmüş olduğunuz gibi. Şimdi paralel çizgilerimizi atalım. Ve bunları kalın bir şekilde üzerlerinden geçelim. Görmüş olduğunuz gibi bakış açımıza göre perspektifimizin değiştiğini anlayabilirsiniz. Bir de şöyle yapalım. Yine kaçış noktalarımıza, tek noktamıza bir giriş yapalım. Yine paralel çizgilerimizi çekelim.
Bakın bu defa çok daha farklı bir çalışma ortaya çıkıyor. Üzerlerinden de kalın bir şekilde geçtikten sonra daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer bu ikisinin tam ortasında bir odak noktam olsaydı bunlar birbirinin sağdan ve soldan görünüşü olacaktı. Buna benzer örnekte dilerseniz yapabiliriz. Öyle bir isteğiniz varsa lütfen belirtirsiniz. Ben de ona benzer bir örnek çizebilirim. Yani burada üç önemli nokta var bizler için. Ufuk çizgimizin nerede olduğu, odak noktamızı neresi olarak belirlediğimiz ve başlangıçta belirlediğimiz boyutlar. Bunların üçüne dikkat ettikten sonra istediğimiz perspektifleri çizmeye yaklaşmış olacağız. Bu dersten de bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar.